Oh.
Geldik şov. Şov kısmına, işin şov kısmı.
<laughs> Şimdi kalan tüm yağlarımızı yakacağımız akşam yemeğimize geldik. Yemek gibi de değil aslında.
Yalnız yağlar böyle yakılır, bunu söyleyeyim.
Ben, ben de öyle düşünüyorum. Yani nasıl zayıflanır? Bu şekilde zayıflanır.
Böyle başka türlü, ha bak bir, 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 bir bakalım.
<laughs> Yani yaz da geliyor. Hani böyle gerçekten bikinilerimizin, mayolarımızın içerisinde iyi görünmek istiyorsak birazcık böyle fedakarlık yapmamız gerekiyor.
Yapılacak.
Bunun en güzel e, özelliği bu karışımın, şimdi bunları bir arada e, karıştıracağız.
Karıştıracağız. Büyük bir kase aldım.
Evet, biz hepsini getirdik.
Tamam, şurada.
Evet.
Yoğurdumuz var hocam. Bu kadar mı yoğurt peki gerçekten, yoksa?
Evet. Değil, ben şimdi onu da göstereyim. Buyurun siz gösterin. İki yemek kaşığı dolu dolu. Hmm.
Ben büyük bir şey hazırlayacağız diye koca kaseyi.
<laughs>
<laughs> Tamam hocam, olsun, yine de seviyoruz sizi. Evet.
Belki birazcık elmaları doğrarsak daha rahat ederiz.
Böyle yapayım bence de.
Tamam, doğrayalım onu da güzelce.
Şimdi hemen iki.
Ben de bir yandan özelliğini anlatayım. Pratik bir şekilde hazırlanıyor. Eve geldim, yorgunum, trafikten çıktım, işte çocuğu okuldan aldım, yemek yapamıyorum, diyetime sadık kalamıyorum, bir türlü kendimi motive edemiyorum diye hiçbir engele takılmadan ne yaptım? Çıkarttım dolaptan yoğurdum, iki yemek kaşığı. Light da olabilir bu, yarım yağlı da olabilir.
Hocam bakın devam ediyorum. Bir dur demediniz, şaşırıyorum şu an.
Elma candır.
Değil mi? Devam yani.
<laughs> Elma iyidir.
Peki.
Yani şöyle düşünüyorum ben, akşam yemeğini yedikten sonra oturup bir sütlaç yemesindense bir tam yeşil elmayı tüketsin. Glisemik indeksi de düşük.
Bir tane. Hı hı hı. Ve yoğurdun içerisinde bunu, iki yemek kaşığı yoğurdun içerisinde bunu karıştırıyorum.
Evet. Evet. Koydum güzelce yeşil elmamı. Çok güzel doğradınız.
Hepsini yaptığımı varsayalım.
Harika.
Peki. Hı.
İçerisine de böyle o tatlı e, ihtiyacımızı karşılaması adına birazcık tarçın serpiyoruz. Bir çay kaşığı, sevenler bir tatlı kaşığına kadar çıkabilirler. Harika. Bu çok güzel oldu.
Çok güzel. Tamam.
Yine içerisine on on beş tane çiğ badem koyduk.
Hı hı.
Fındıklarımız, kabuklarımızı atmayalım onu şimdi.
Kabukluymuş fındıklarımız. O zaman ben yirmi badem yapıyorum hocam.
Çok güzel. yirmi badem yaptım. Fındığı da koyar gibi yapıyorum şu anda. <laughs> Ne yaptım? Karıştırdım. Bunun içerisine sporcular yulaf ezmesi ekleyebilirler.
Ha.
Chia ekleyebilirler.
Akşam olsa da mı ekleyebiliriz peki?
Evet. Çünkü bir sporcu zaten onu yakabilecek bir metabolizma hızına sahip.
Sahiptir.
Kas kütlesi daha fazla olduğu için.
O gün spor yapan kişiler de spor yapmış olan, atıyorum bir saatlik yürüyüşünü yaptı, birazcık egzersizini yaptı olan kişiler de yulaf katabilirler mi hocam?
Hı. Böyle çok büyük bir kilo problemi yoksa, üç dört kilosu varsa bence katsın.
Yoksa.
Tokluk hissini artırır.
Kıyamam.
Kıyamam.
Katsın hocam.
Evet. Siz, siz özellikle katın.
Spor yaptıysa da katsın. Evet. Yok ben zaten bunu mümkün değil ya.
Siz katın.
Ben ölürüm bunu yaparsam.
Siz, bol, siz bunların hepsini bir öğün olarak.
Ben ben evet biraz iştahlıyım. Şimdi e, bir akşam e, öğünü örneği verdik.
Hı hı.
İşin ciddiyetine geri dönelim. Gerçekten yağ yakmak ve kilo vermek isteyen kişiler için e, eritir yani bu hocam Böyle olursun.
Eritir.
Bunu ne kadar yapacaklar peki?
Eritir. Üç günden fazla yapmasınlar.
üç günlük bir diyet, bir program.
Üç günden fazla yapılmasın bence.
üç günden fazla da yapılmasına gerek yok. Bu arada şurada da bir e, bitki çayımız var.
Neden üç gün diyorum? Lafınızı böldüm.
Neden? Rica ederim.
Şimdi burada kişiye özel bir beslenme en doğrusu olduğu için.
Evet.
Şimdi biz bilmiyoruz.
Bilmeden. Evet.
İzleyenlerimizin e, sağlık durumlarını bilmiyoruz, fiziksel aktivitelerini bilmiyoruz, günlük çalışma tempolarını bilmiyoruz.
Hı hı. Evet.
O noktada üç günlük dedik.
Tamam. E, bu program içerisinde bitki çayları, çaylar, kahveler, içeceğimiz su miktarı ne olmalı?
Ne kadar su içersek o kadar iyi.
İyi.
Erkekler için üç litre diyoruz, kadınlar için iki litre ideal.
Hı hı.
Yine kahvaltının yanında bir bitki çayı içebiliriz. E, sonrasında kahvemizi içtik. Belki yatmadan önce bizi böyle sakinleştirecek bir tane papatya çayımızı içebiliriz.
İçebiliriz yine. Sonda da zaten onu da vermişsiniz. E, peki yemek sonrası uykumuz gelmedi, canımız tatlı çekti. Ne yapacağız hocam o noktada?
Mesela burada bir örnek verdik. İşte yer fıstığı yiyebiliriz dedik, leblebi dedik, kabak çekirdeği dedik ama bunlar yetmedi. Gerçekten tatlı bir şeye ihtiyacım var. Hurma ile kuru kayısı.
Hurma ile kuru kayısı bu çok şey kurtarıyor değil mi hocam?
Evet, böyle iki üç tane hurma veya kuru kayısı hem bağırsak sağlığı için de çok değerli, kabızlık probleminin önüne geçmek adına.
Hı hı.
Hem de o böyle saçma sapan bir şey yiyecekseniz doğal bir şey yiyin.
En azından o üç gün boyunca, boyunca yemeyelim değil mi?
Evet, bazen böyle hani hep yiyoruz bir de.
Peki mesela üç gün bunu yaptın. Çok güzel, diyelim ki iki üç kilo verdin. Bedene göre tabii ki değişiyor.
Evet.
Kilonun fazlalığına göre tabii ki değişiyor ama sonradan normal yemeğe geçmek de çok sakıncalı olmuyor mu hocam?
So- sonra hemen geçmeyelim.
Ne, yar, ne zaman geçelim?
Ufak ufak eklemeler <laughs> yapalım. Mesela kahvaltıya birazcık zeytin ekleyelim.
Minik minik. Ha.
üç dört gün sonrasında bir dilim tam buğday ekmek ekleyelim.
Ha gibi.
Evet, hemen değil ama.
O çünkü vücut iki türlü de şoka giriyor değil mi?
Evet, bu ne kadar böyle sert, katı şeylerden uzak durursak o kadar iyi. Ama şimdi biz böyle hızlıca bir şeyler yapmak istiyoruz.
Hızlıca bir şeyler istiyorsak. Bu noktada peki bu hızlıca bir şeyleri yaparken egzersiz yapmak zorunda mıyız? Yani halimiz kalacak mı hocam?
Bence bunu yaparken otuz dakika yürüyüş dışında böyle çok bir şey yapmasın.
otuz mis.
Çünkü bu bir sporcu beslenmesi değil.
Çok da fazla. Evet.
Ee, onun için enerji gerekiyor. Siz de programın başında bahsetmiştiniz.
Evet, evet.
Bir karbonhidrata ihtiyacımız oluyor. Mesela salatanın içerisine o noktada böyle üç dört yemek kaşığı kara buğday eklenebilir.
Hmm, gibi.
Kinoa eklenebilir. Yanında bir kase çorba içilebilir baklagillerden oluşan. Kahvaltının yanında evet, evet.
Kilo vermek istiyorsak az yiyeceğiz. İşin özü aslında bu. Ne yediğimiz de tabii ki çok çok önemli.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.